Öldürdük değil mi abi onu?
Sus be.
Öldürdük abi.
Sus be.
Öldürdük. öldürdük Abi.
Sus, sus. Öldürmedik biz kimseyi. Öldürdünüz.
Seni hiç unutmayacağım, söz.
Adamımız İrfan. Bulun.
Geçmiş meçmiş ne oluyor lan?
Bekle burada. Şimdi yaktım seni avukat.
Bir dakika, sen böyle herkesin ortasında
gelip olay çıkarmamı istemiyorsan yürü avukat emniyete.
Pişman olacaksın.
Benim oğlumsun işte. Yardım ederim sana.
Bugün size bunları yapanların hepsi hapse girecek.
Mahkemeye çıkaracağım onu da. Sait için şahitlik etsin diye. Gelecek. İkisini de kurtaracağım sanacaklar son ana kadar.
Ya adalet işte böyle yerini bulur avukat.
Gereği düşünüldü.
Suskunlar yeni bölümüyle Perşembe akşamı ShowTV'de.